Destek eylemlerinde ilginç bir olay yaşandı. Akşam saatlerinde herhangi bir gerginlik yaşanmadığı için göstericilere teşekkür eden polis şefi ne güzel. Şimdiye kadar güldük, eğlendik. Artık eyleme bir son verelim. Evimize gidip dinlenelim. Yarın yine geliriz şeklinde anons yaptı. Dikkat dikkat. Ziya Caddesi üzerinde Ziya Caddesi üzerinde eylem yapan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen saat sabahın olundan beri istediğiniz her yerde her türlü eylemi, her türlü demokratik halkınızı kullandınız. Size müdahale eden olmadı. Size, bize saldırmadı. Bize kimse, kimse, bakın bize kimse, polise kimse saldırmadığı için polis de kimseye müdahale etmedi. Arkadaşlar, ama giren bazı olay çıkarmak isteyen şahıslar var. Ve sizi polise saldırmaya yönelik teşhir geliyor. Ve bu grupta bazıları polise zaman zaman taş ve şişelerle saldırıda bulunuyor. Lütfen kullansın. yine <laughs> Gezi Parkı protestolarına sendikalarda destek veriyor. Ankara'da Kurtuluş'ta toplanan KESK, DİSK ve diğer sendika üyeleri Kızılay'a yürüyor. Oradaki hemen son durumu Ömer Topsakal'dan dinleyelim Ömer. Ömer.